Midyat'la ilgili başlayayım. Midyat'la ilgili gelecek yıl inşallah kuyumculuk ve mücevherat tasarımı bölümümüzü aktif hale getirmeye yönelik bir stratejimiz var. Çok hızlı bir şekilde bölümün YÖK'ten onayı geldi. Oraya hoca almamız gerekiyor. Şu anda oraya alacağımız hocalarımızı da belirledik. Süreç devam ediyor. Yani yetiştirebilirsek gelecek yıla ilk öğrencilerimizi almış olacağız. Bina yapımıyla ilgili üstleniciler şu anda çok aktif çalışıyorlar. Projelerle ilgili bazı revizeler var. O revizeleri yapıyorlar. Mesela geçen hafta bir gündeme geldi. Geçen hafta mesela şeyi atabilirdik. Ee, temel, temeli atabilirdik. Temel çalışması başlatabilirdik. Ee, bu revizyonla ilgili bazı sorunlar sebebiyle beklemek zorunda kaldık. Ama konuşmamız şöyle, onlarla bir yıl içinde biteceğine dair bir genel şey var. Ee, strateji var. Hem yurdun hem de e, fakülte binasının. Ee, orada ilk düşündüğümüz kuyumculuk ve mücevher tasarımı. Ama bununla beraber işte moda ve tekstil, e, iç mimarlık ve peyzaj, geleneksel Türk sanatları gibisinden bölümlerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ama bunları yavaş yavaş açacağız. Şunu söyleyeyim, ben Midyat'ı önemsiyorum. Midyat ruhu olan bir şehir. Ve gerçekten de şey var yani e, bir birliktelik, şehri sahiplenme ve bu sahiplenmeyi pratiğe dönüştürme gibi bir eğilim var Midyat'ta. Yani Midyat'ta hangi işe elimizi attıysak çok hızlı yürüdü. Bu, bu bana bir şevk, heyecan da veriyor, motive de ediyor bizi. Midyat'la ilgili bir şey yapalım dediğimizde daha da heyecanlandırıyor bizi. Çünkü işler rahat yürüyor, kolay yürüyor. Dolayısıyla Midyat gelişime müsait. Ben bunu başka yerlerde de söyledim. Bunu normalde bir rektör söylemez ama e, şimdi Midyat e, uzun vadede bir üniversite kurabilecek potansiyele sahip diye düşünüyorum açıkçası. Evet.